Tony Stark neden Iron Man hakkında yalan söyledi? Iron Man bir filminde Tony Stark, filmin sonunda kendisinin Iron Man olduğunu açıklayana kadar insanlara Iron Man'in kendisinin kişisel bir koruması olduğu yalanını söylüyor. Peki daha ilk başta neden kendisinin Iron Man olduğunu söylemedi? Aslında bunun birkaç nedeni var. İlk neden yasal ve politik sorunlara yol açabilecek olmasıydı. Bir silah şirketinin C E O'sunun süper kahraman olması etik değildi. Çünkü Iron Man askeri operasyonlara katılıyor, bu da şirketin uluslararası güvenilirliğini zedeleyebilirdi. Şirketine bağımsız değil, taraflı bir şirket gözüyle bakılırdı. Bunun sonucunda da şirketin hisseleri büyük bir düşüş yaşayabilirdi. Diğer bir neden olarak Iron Man'in kimliğini öğrenen düşmanlar ve onun yüksek teknolojisini isteyen kötü insanlar Tony Stark'ı hedef alabilir, sevdiklerine zarar vermekle tehdit edebilirdi. Kendisine bir şey olursa Amerika'da bu teknolojiden mahrum kalırdı. Aslında bu sahnede de kimliğini açıklaması beklenmiyordu.
Ha ben de e, kahraman tipi yok. Gayet açık. Gerçekten.
Üst düzey devlet yetkilileri de açıklamasını istemiyor, sadece kendisine verdikleri yazıyı okumasını istiyorlardı.
Sadece elindekini oku.
Evet. Evet. Gerçek şu ki
Fakat Tony Stark'ın fevri davranışlarını kim durdurabilir ki?
ben demir adamım.